Belirtince mi şarkıya eşlik edesiniz geldi?
Lütfen belirt.
Ben de seninle aynı saf, tatlı, hoş bir o kadar da gururlu duyguları barındırıyorum. Harman Kardon bütün ülkemize hayırlı ve de uğurlu olsun.
Kesinlikle.
Peki sizce bunun işin içinde bir sponsorluk var mıydı?
Harman Kardon'a tabii ki Akai firması sponsordu. Akai biliyorsun Alman Walkman firması.
Ya da böyle Vatan Kompütür çekilişi gibi bir şeydi.
Senin psikolojin gitmiş. Bak evet Kemal Can. Namı değer kendine müzisyen. Eğer ki bir Berkcan şarkısını dinlediğinde içinde entegre var mıdır diye şüphe ediyorsa vardır kendine müzisyenin bir bildiği.
Ama konuşuldu.
Eyvallah.
Vardır bir bildiği.
Eyvallah.
Var.
Baş göz daha iyi.
Harman Kardon çok sevdiğimiz Amerikalı bir müzik şirketi. Kesinlikle Berkcan Güven'in şarkısıyla bir alakası yok. Ben dün kendi evimde Harman Kardon'un son sisteminde şarkıyı dinledim. Şu an Lenovo'dan da açsan aynı şeyi duyabilirsin.
Ne konuştuk biz seninle?
Lenovo'yu ön plana çıkar demedim mi?
Ne konuştuk biz seninle?
Hayır, Lenovo'yu ön plana çıkar.
Hayır bir de MSI amına koyayım.
Yani tamam hayır işte.
Marka da değil yani. O marka da uyuşmuyor, marka da.
Dedin yani gece elden alacağız diye.
Bu arada Doktor E Rüya demiş ki
He.
Yok mu bir 50 lira attım, 50 lira attı, ekranda hiçbir şey parlamadı.
Doktor Rüya 15.000 bit göndermiş. Ondan sonra bir
O ne demek?
Bir bit ne kadar Kemal?
10.000 bit.
O ne demek?
Ne oluyor chat? O 25.000 bit göndermiş toplamda.
15.000 bit ne kadar? Nedir bu?
Ne kadar 25 bin bit?
Ne ediyor? Lan önünde chat, nereye bakıyorsun?
Bir dakika, 25.000 bit ne kadar ediyor?
Kendine bak. Baba bunun ekranı nasıl kapattın? Yüzümü göstersene.
Ha, yüzünü. Tanımıyor ki.
Yeah!
Öyle değil, öyle değil. İşte gülümseyerek.
Şifre ne? Özgem 41 mi? Bir dakika, 25.000 bit ne demek chat?
Böyle.
Biz bilmiyoruz.
Ne oluyor?
25.000 bit.
Şunu bir F5'le aman.
25 bin bitin kuru ne?
<laughs> Böyle kilitleniyormuşuz değil mi? Burada üçümüz.
Hayır, 25.000 bit.
<laughs> Bırakıyormuşuz yayını buraya.
Ben karşılığını bekliyorum rakamın. Onun için chat'e bakıyorum, ona göre.
Baba dur ayarlıyorum.
25.000 bit. Allah seni kahretsin ya. Sitenin internetine bağlanmışsın.
Sen niye bizi süründürüyorsun?
Hayır oğlum, telefona bak.
Bari sen söyle. Sen buranın kıdemlisisin. 25 bin bit ne?
Lan bilmiyorum, bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum ya.
40 Fahrenheit mı? Ne kadar ediyor?
25.000 bit ne kadar ediyor? Bana şunu söyler misiniz?
25 bin bit kaç yavşak töretebilir?
Ha, öğretebilir değil mi?
<laughs> 2500 TL diyorlar.
Ha. Ya.
2500 TL diyorlar.
2500 TL diyorlar.
2500 lira gönderen arkadaşımız kimmiş?
Doktor Rüya diyor. E Rüya.
Rüya rüya.
Demiş ki Ali kardeşime gelsin, Miami'ye bekleniyorsunuz. Emir nokta two diye gel.
Emir.to Miami'ye
Emir nokta tu.
Miami.
bekleniyorsunuz.
Ki senin bir tanıdığın.
Bir dakika, Miami.
Senin bir tanıdığın Miami'den.
Miami Emir Tu.
Miami Emir Tu.
Tam böyle kız arkadaşının tanımasını istemeyeceğin şekilde rehberinde kayıtlı bir isim gibi.
Evet ya, bir dakika.
Miami Emir Tu.
CD Emir olabilir mi? Değildir ya, bir dakika.
Kemal, Miami Emir Tu kim?
Kemal ne oluyor? Miami falan. Bir dakika ya.
Bir şey söyleyeceğim. Chat Kemal.
2500 lira gönder, helal olsun. Peki bu gönderilen bitler nereye gidiyor baba?
Nereye gidiyor?
Nereye gidiyor? Bitler nerede?
Meraken soruyorum.
Nerede?
Bitler nerede?
Sakin sakin konuşalım. Ha. Bu paraları ne yapıyorsunuz? Bam. Ha.
<laughs> Bu paralar bize ve izleyicilerimize. Ya amına koyayım nasıl bir cevap vereyim şimdi?
<laughs> Gerçek
Doğru doğru
Yani
Kemal, gerçek Kemal.
doğru doğru. Gerçek Kemal. Çatır çatır eziyorum desene.
eziyorum. Yeri geldim eziyorum.
<laughs>
Yeri geldim ezdiriyorum.
Çok güzel.
İnşallah yakında projeler olarak da geri dönüyor olacak.
Ezilme.
Ez. Bu arada Cem Yılmaz abimizin de son reklamlarıyla birlikte gerçekten uzun bir süredir
Gitti gidiyor reklamında.
Aa.
süren Cem Yılmaz hayranlığımız gerçekten tekrardan
Nüksetti, pekişti.
kavurdu. Buradan da o karakterleri tekrar gördüğümüz için kalemine sağlık Cem abi diyoruz. Bizi mahrum etme.
<laughs> Kendinden.
Kendinden.
Seni ben güncelliyorum habire bu arada 50.000 olduk. Sen onu arada bir duyuru.
50 bin oldu.
He.
50 bin güzel yüreğe buradan sevgiler saygılar. Sevgili arkadaşlar, uzun bir aradan sonra Kendine Müzisyen'in yayınına geldik. Biz burada inanılmaz güzel vakit geçiriyoruz. Öncesinde de oturduk, aşağılandık, hırpalandık vesaire ama şu an inanılmaz bir yayın geçiriyoruz. Ben Kemal'in yayına 3. kez, ablam 2. kez katılıyor. Bu arada gerçekten bize sormak istedikleri sorular varsa da kesinlikle ve kesinlikle seve seve cevaplarız.
Ben buradan direkt alıyor olacağım bu soruları. Hem chatten hem donation hem bilmem ne hiç fark etmez. Moderatörlerimize iletebilirler. Ama güzel sorular olsun. Böyle klişe hani şey
Evet, güzel sorular cevaplayalım.
Ya abi Rujne.
Ha, abi orijine diye sormayın, kapatmayın bir tane yani.
bazıları aynen öyle.
Boş verin yani.
Aynen öyle. Ne diyor?
Yorulduk be.
Bak soruya bakalım.
Yorulduk mu?
Bak işte. Yoruldun mu? 42 dakika lan.
42 dakikadır yayında mıyız? Helal olsun.
Twitch emekçileri bu
42.
Ne yürek ya.
iş için 8 saat 10 saat çalışıyor.
Ulan 7 saat ortalamamız bizim yayın.
Senin yayın rekorun ne?
O ne demek yani? Bir açtım ya.
Bak bir
Kırmızı.
Bir dakika bu...
dakika, bir dakika. Yayın rekorun ne dedim?
Tamam. Çok güzel.
Kötü bir şey sormadım.
Tamam otur.
Yani
Yok ben zaten ben de kötü bir şey söylemeyecektim. Yani açtım ve kapatmadım yayın. Toplamda kaç saat yayın yaptım mı?
kaç saat yayın yaptın? Bu kadar, bu kadar.
24 saat tek.
Tamam ben sana taksi çağırırım ya.
24 saat tek.
Aynen.
Biz kaç saat yaparız?
8 saat. 2, 2,5.
8 saat.
2,5.
Biz Twitch'e girdiğimizde bizden kaç saatlik yayın isteyecekler?
Yani ortalama bir Twitch yayıncısı haftada minimum 4 gün ve ortalama o günlerde de 6 saat yayın yapar.
Ne yaptın ya?
6 saat.
Aynen.
Ne vururuz peki bu işten? Yapılır diyorsun yani.
Yani aylık 80 saat bir yayın yapmak durumundayız.
80-90 aynen öyle.
Bak yapmak durumundayız değil. Seve seve yapmak durumundayız.
Sana teklif mi geldi? Bir dakika 80 saat.
80 saat yayın.
Ya amına koyayım tam nokta atışı söyledi. Sana bir yerden teklif gelmiş.
Ala...
Sana bir yerden teklif gelmiş.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Nokta atışı. Bu sen Jurox'la mı konuştun sen? Sen Eray'la mı konuştun?
Beni partnerimle birbirimize düşüremezsiniz.
Aa.
Ben bana bir şey gelse başım gözümle beraber. Ama bana bir şey gelmedi. Bunlar sadece hissiyat.
Allah Allah.
Sadece piçerim. <laughs> Bir tane patlatırım sana ya. Hissettim. Bize hiçbir yerden bir canlı yayın teklifi, yani abuk subuk şeylerden geldi.
Doğru ama 80-90 ortalamadır.
Bize Instagram'dan her gün her Allah'ın gününde şey diye mesaj atıyorlar ya. Şöyle bir canlı yayın platformuyuz. Ayda 5620 dolar kazanmaya ne deriz? Cevap vermediniz, geri dönüş bekliyorum falan. Yani ne diyeyim ayda 5620 dolar kazanmaya yani?
Bir de böyle şey gibi ajans isimlerinden. Merhabalar, ben Boğaziçi Ajans'tan Ferhat. Sizinle Cukulay için konuşmak istiyorum.
<laughs> Cugulay ne anasını satayım. <laughs>
Merhabalar arkadaşlar.
Kemal, peki sen niye hala Twitch?
Evet. Baba biz çünkü
Sana ne veriyorlar, sana ne indiriyorlar ya.
Yani sen böyle bir şey olamaz ya. Yani bir insan Twitch'i bırakıp gitmiyorsa bir şeyler var yani.
Bir insanın evinde 11 modem olur mu ya? Ne burası, ne internet kafe mi amına koyayım ya?
Koca Jeff Bezos seni hiç aramıyor mu?
he arıyor şey Datça'ya gitti ya, aradı çağırdı. Biz bu yine bu he'ye başladık bak.
Ay sen başladın heye.
Buna tamam, buna girmiyorum. Buna girmiyorum.
Peki ben kendim için herhangi bir şeyler isteyebilir miyim?
Tabii ki de.
Şu an bir IBAN numarası versem.
İstediğin gibi.
Yok.
Altyazı olarak geçer mi?
Yani
İstediğin gibi.
abla ne diyorsun? Senin de ihtiyaçların var biliyorum yani.
Var var var.
Hani biliyorum yani hani.
Şimdi yalan yok, yalan yok. Ben de ufaktan sinyale başladım.
Sen de çünkü bayağı masrafları olan bir insansın.
Ben de sinyal yoluna yeni başvurdum. Bu sektörde yeni bir kardeşinizim. Beni örselemeyin, dışlamayın.
Yok ya, keşke her gün burada olsak. Keşke her gün bir şeyler kazansak.
<laughs>
<laughs> Var mı güzel soru?
Ama bir şey diyeceğim. Şöyle bir şey var. Mesela sizin oradaki enerjiniz de 6 saatte fazla olabilir.
Bize çok fazla olabilir, evet.
Yani sürekli pat pat pat.
Mümkün değil.
Ama işin içine bak, video izleme, yorumlama vesaire gibi şeyler gelirse sen diyorsun ya ben manyak gibi kendi evimde açıyorum YouTube'u.
Para kaybediyoruz abi biz evde oturduğumuz her süre bizim için para kaybı.
Böyle boş izliyorsunuz ha, oturuyorsunuz yorumu.
Evet, oturuyoruz ve yorumluyoruz yani.
Ya baba bunu işte yayında yap mesela.
Mesela son dönemlerde Mesut'la birlikte izlediğimiz tek bir kanal var. Yani açınca inanılmaz eğleniyoruz ve bu konuda da son derecede sadakatli davranıyoruz.
Merak ettim lan.
Mertcan Bahar'ın kanalı.
<laughs> Bravo.
Ben
İnanılmaz yani, bütün derdimizi...